Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün e, robotik cerrahiden bahsedeceğiz ve robotik cerrahi başlığı altında ben kanser cerrahı olduğum için robotik cerrahinin kanserdeki rolü ve buradan da yola çıkarak kanser tedavilerinin günümüzdeki tedavisi hakkında e, kısa bir konuşma yapacağız.
Çok güzel. Konuğumuz Profesör Doktor Oktay Akça. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sizi daha yakından tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz Erzurum doğumluyum. Tıp Fakültesi'nde Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde okudum. Sonrasında bir kalp damar cerrahisi deneyimimden sonra e, üroloji ihtisasımı yaptım. Sonrasında e, ürolojiden sonra üst ihtisas biliyorsunuz doktorlar yapıyor. Benim üst ihtisasım da üro-onkoloji, yani kanser cerrahisi. Kanser cerrahisi üzerine de olan ileri çalışmalarımı e, Cleveland Clinic Amerika'da yaptım. iki bin on altı yılında ülkeme döndüm. E, o zamandan beri de burada kendi insanımıza hizmet ediyoruz.
Harika.
Ee, kısaca böyle özetleyebilirim.
Şeref verdiniz.
Şu anda da Medical Park Maltepe Hastanesi'nde hizmet ediyorum.
Çok güzel bir kurum. Acaba robotik cerrahinin geçmişten günümüze gelişiminden bahseder misiniz?
Robotik cerrahinin geçmişi demiş olduğunuz zaman burada iki tane kelime biliyorsunuz karşımıza çıktı. Siz de söylediniz. Robot ve cerrahi.
Evet.
Dolayısıyla burada bir robotu ayırmamız gerekiyor ilk önce. Robotun geçmişi nedir dediğimiz zaman bu ta bin dokuz yüz yirmilere dayanıyor. Robot bin dokuz yüzlü yıl, bin dokuz yüz yirmili yıllarda e, Karel Čapek kardeşlerin yazmış olduğu bir romanda, romanda robota kelimesinden türeyen bir kelime.
Evet.
Robota Çek dilinde işçi demek. Ve orada bir roman yazılıyor ve ilk robot tarifi orada yapılıyor. Ondan sonra bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar bu robot tabirinin üstünde bir sürü science fiction, e, roman, e, işte o zamanki diziler, e, radyo programları falan yapılıyor. Isaac Asimov bin dokuz yüz kırklı yıllarda bir robot yasaları trilojisi belirliyor. Ondan sonra hayatımıza girişi robotun e, gene esasen sağlık alanında değil. E, esasen bizim kullandığımız ileri teknoloji ürünü her şey aynı zamanda bir askeri teknolojinin günümüze ve normal reel hayata yansıması. bin dokuz yüz ellili yıllarda NASA ilk önce e, ay üstündeki bir e, indirdikleri bir astronotla birlikte ya da insansız bir şey indirirlerse ay üstündeki bir cismi nasıl alacaklarını dizayn etmeden yola çıkıp bir robotik kol tasarlıyorlar.
Evet.
İlk eklemli tasarlanan robotik kol bin dokuz yüz ellili yıllarda yani. Kabaca bir survey yapayım size. Hı hı. Bunun daha sonra on sene sonra e, normal piyasadaki marketinge yansıması General Motors'un bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ürettiği Unimate, yani hızlı üretim yapabilen işçi bağımsız robot. Şu anda bizim fabrikalarımız endüstrideki yansıması.
Endüstride kullanılıyor. Hı.
bin dokuz yüz altmışlarda bu üretildikten sonra ta bin dokuz yüz seksenlerde ilk ortopedi sahasında e, bir robot devreye giriyor. Bakın bin dokuz yüz ellili yıllar nere, bin dokuz yüz seksen nere?
Hı hı. Evet. Tabii.
NASA tabii bu arada çok yol alıyor.
Hı hı.
Ve şu anda bizim e, normal günlük hayatımızda robotik cerrahi, halk arasında demiş olduğumuz cerrahide kullandığımız Da Vinci robotu Intuitive firmasına ait. E, Amerika kökenli bir firma ve Intuitive de NASA'dan ayrılma bir firma. Yani dolayısıyla o savaş teknolojisinin normal reel hayata yansıması gerekliliği sonucunda doğmuş olan bir ürün.
Evet ama tıpta da artık günümüzde son derece verimli bir şekilde.
Esasen şu anda tabii bazı cerrahilerde olmazsa olmaz ama illa her ameliyatı robotla yapmak gerekmiyor.
Evet. Evet. Ama böyle bir imkan var.
Onların böyle bir imkan var. Robotun avantajının olduğu yerler var. Ee, robotun hani kısa tarihini demiş olduğumuz zaman sadece bin dokuz yüz elliden şimdiye çizebileceğim en kısa şey bu.
Evet. Şahane. Çok güzel. Peki robotik cerrahide tedavi olasılığı daha mı fazla?
Şimdi cerrahi olarak şimdi olayı ele alalım. Biraz önce robotu ele aldık.
Lütfen. Evet.
Cerrahide neden robota ihtiyacımız olsun?
Tabii.
Şimdi robot olmadan da ameliyat yapamıyor muyduk?
Tabii.
Yapıyorduk ameliyat.
Hı hı.
Bazı cerrahileri halen daha açık ya da laparoskopik, eklemsiz robot demiş olduğumuz yöntemle mesela yapıyoruz. Robota neden ihtiyacımız var? Vücudun içindeki organları görmeden ameliyat edemezsiniz. Tıpkı görmeden suyunuzu içemeyeceğiniz gibi ameliyat edeceğiniz organın da bütün özelliklerini, bütün anatomik yapısını görmeden o organı ameliyat edemezsiniz. Robot bize bu noktada çok ciddi avantajlar sağlıyor.
En ince detayına kadar gösteriyor değil mi organın iç yüzünü?
Hem öyle, hem ince detayını gösteriyor, hem e, organa çok yaklaşabiliyorsunuz.
Evet ve cerrahi açısından da kullanılıyor.
Şimdi mesela bir insanın karnını açtığınız zaman gözünüzü karnının içerisine sokamıyorsunuz. Yardımcı luplar kullanabiliyoruz, hani büyütme falan. Ama laparoskopi ya da robotta kamerayı ta organın dibine kadar götürebiliyorsunuz.
Tabii.
Artı görüntüyü on kat büyütebiliyorsunuz.
Evet.
Ve bunlar çok e, kusursuz lensler. Yani çok net bir şekilde tamir edeceğiniz ya da çıkartacağınız dokuyu teşhis açısından da mesela o anda da çünkü bazı yapmış olduğunuz teşhisler var.
Teşhis açısından da çok önemli.
Robotla birlikte mesela kullandığımız ekstra cihazlar var. İşte ultrasonu içeriye gene hastanın içine sokup orada mesela bakabiliyorsunuz. Bir de e, insanın eli ne kadar küçük olabilir? Yani el bunun yarısı kadar bile olsa robotun kolunun gene on beş katı büyüklükte.
Mümkün değil. Tabii.
Robotun kolu dolayısıyla sizin elinizin giremeyeceği çok ince aralıklara bile girebiliyor.
Evet.
Bir de bu ameliyatı basınç altında, yani e, karında eğer bu ameliyatı yapıyor isek, basınç altında yaptığımız için ve organlara daha hızlı ulaştığımız için kanama miktarı da normal açık cerrahiye göre daha az oluyor. Oradaki işlemi hızlı yaptığınız ve daha az travmatik yapmış olduğunuz için hastanın normal hayatına dönmesi de daha hızlı olmuş oluyor. Bunlar hep birbirine bağlı parametreler.
Evet, çok önemli.
Robotun hayatımızdaki en büyük avantajı şu anda bu. Ameliyat yapmakta, gözümüzü sokmakta, elimizi sokmakta zorlandığımız bir yere, vücut içerisindeki anatomik bir yapıya robotla daha kolay, kolay ulaşıyor olmamız. Esasen ana şey bu.
Evet.
Özeti budur yani robotik cerrahinin.
Harika. Modern kanser tedavilerinden de biraz bahseder misiniz lütfen?
Robota bir ekleme yapayım, öyle modern kansere geçeyim.
Lütfen. Tabii.
Şundan dolayı, çünkü hastaların bazen kafasında soru işareti oluyor.
Tabii.
Ameliyatımı robot mu yapıyor diye.
Evet.
Hayır.
Korkuyor insanlar çünkü ben doktoruma güveniyorum diyor.
Evet.
Yani robot bir hata yaparsa. Gerçi robotu da doktor yönlendiriyor.
Ona örnek vereceğim şimdi. Ee, hepimizin evinde çocukları var ama biz de oynuyoruz. PlayStation var.
Tabii.
PlayStation kumandasına siz sağa ya da sola git demeden içerideki figür sağa ya da sola gidiyor mu?
Gitmiyor. Tabii gitmiyor.
Hayır.
Yani kumanda sizde, yönetiyorsunuz.
Kumanda sizde. Evet, yani robot çok komplike bir PlayStation.
Evet.
Hastanın, robotun kolları içinde ama kolların yönetimi sizde. Buna biz master slave diyoruz. Yani bir yönetici var, olayı yöneten slave, orada bir e, kolları e, sadece idare eden bir köle var. Master ne diyorsa slave onu yapıyor. Dolayısıyla robotik cerrahideki şu soru işaretini gidermiş olalım yani.
Biz onların kölesi olmayalım da değil mi hocam? <laughs> Sonradan öyle şeyler var ya biliyorsunuz bazı komplo teorileri.
E, bu artifi var, olmaz da diyemiyorum çünkü e, Artificial Intelligence'ın robotik cerrahide kullanımları şu an devrede.
Evet, çok gelişti.
Onunla ilgili başka bir programda belki şey yaparız, daha geniş bir zamanda konuşuruz.
Evet, tabii.
E, robotun kendi başına e,
İnisiyatifi alması.
şey yapmış olduğu e, ameliyatlar var ama bunlar kadavradan ya da domuz üstünde yapılmış olan şeyler.
Hı hı.
Anastomozu mesela çok güzel yapıyor, bağırsak anastomozunu. Ee, henüz daha başlangıcında bu işin, bu çalışmalar ama elli yıl sonra ne olacağını bilemeyiz yani.
Tabii. Hı hı.
Kanser tedavisini, modern kanser tedavileri.
Evet.
Şimdi modern kanser tedavilerinde ilk önce geçmişte ne yapıyoruz kanserde?
Evet.
Yani kanserin geçmişinden beri ne yapıyoruz?
Evet.
Şimdi kanserin geçmişi e, cancer tabiri demiş olduğumuz şey yengecin kıskacı.
Evet.
bin altı yüzlü yıllarda Avrupa'da tarifleniyor. Sadece bir hastalık olduğunu düşünüyorlar ama bunun insanları öldürdüğünü biliyorlar ama bunun ne olduğunu bilmiyorlar. Dolayısıyla cancer diyorlar. Kıskaca girdin mi çıkamazsın.
Maalesef.
Bunun e, Doğu literatüründeki yansımasına baktığımızda aslında bin dört yüzlü yıllarda tarifleniyor. Orada da Seratan ismiyle tarifleniyor. Biz bunun e, Türk Dil Kurumu'nda bir çalışmasını da yapmıştık. Hı hı. Tıbbi Terimler Sözlüğü olarak daha sonra yayınlanmıştı. Seratan da kuşatan demek. Esasen cancer'ın hemen hemen aynısı.
Evet.
Ama bin dört yüzlü yıllarda, onlardan iki yüz sene önce Doğu literatüründe tariflenmiş olan bir şey.
Vücudu kuşatıyor maalesef.
Kuşatıyor ve çıkamıyorsunuz içerisinden, ölüyorsunuz.
Maalesef.
Bununla birlikte yavaş yavaş bin sekiz yüzlü yıllar, bin dokuz yüzlü yıllar mikroskopun keşfi, bunlarla birlikte doku tanısı koyulmaya başladıkça o anda e, insanların elinde laboratuvar çalışması ve tümörü direkt yok edebilecek ilaçları üretmek gibi bir teknoloji yok. Dolayısıyla güncel yaklaşım reel hayatta neyse cerrahide de o oluyor. Tümörden kurtulmanız lazım. Dolayısıyla bu nedir? Kesip çıkarmak.
Tabii yayılmasın, o çekilsin, alınsın.
Yayıldığına dair de bir fikirleri o zaman olmayabilir.
Evet.
Çünkü o zamanki bilimsel veriler bunları göstermek için yeterli değil.
Doğru.
Dolayısıyla ilk kanser tedavileri kanseri vücuttan uzaklaştıracak cerrahi yöntemler.
Evet.
Bunlar da o zaman imkanlarıyla açık yöntemler. Bunların üstüne daha sonra doku tanıları geliştikçe ve laboratuvar imkanları geliştikçe tümöre spesifik tedaviler devreye giriyor.
Evet. Hı hı. Tümörü iyileştirme.
Tümörü iyileştirme, ameliyatsız iyileştirme, kemoterapi, radyoterapi gibi yöntemler zamanla hayatımıza giren şeyler.
Evet.
Şu anda yaşamış olduğumuz gelişmeler de bu subtitle demiş olduğumuz tedavilerin gelişmesi aslında. Hı hı. Mesela açık cerrahiden yola çıkmışız. Açık cerrahi şu anda robotik cerrahi noktasına getirmişiz.
Evet.
İşte o doku tanı noktasındaki metotların gelişmesi de güncel tedavileri getiriyor arkasından.
Evet.
Yani bir önceden diyelim ki tek çeşit bir tiroid kanseri vardı. Ama şimdi tiroid kanserinin e, tiplerini bırakın, onların mesela subtipleri. Şimdi prostat kanseri, ben ürolog olduğum için oradan örnek verebilirim.
Evet.
Ee, bazen o kadar komplike mesela reseptör tipleri bakıyoruz ki mesela her tümör aynı değil. Her insanın yüzü nasıl ki aynı değil. Her insanın içerisinde üretmiş olduğu o, kan, o organa spesifik kanser bile o kişiye spesifik olabiliyor. Dolayısıyla şu anda belki duyuyorsunuzdur tümör aşıları ameliyat etmeden hı hı. tıpkı nasıl mesela vücudumuza giren bir virüs ya da bakteriyi öldürmek için aşı oluyoruz. Onlar da gidip o virüsü ya da bakteriyi bulup öldürüyorlar.
Evet.
Bu tümör de o kadar kolay değil.
Tabii.
Çünkü tümörün üretmiş olduğu antijenlerden bir aşı üretmeniz lazım. Savaşçılar üreteceksiniz. Tümörün üstündeki savaşçılara düşman olan. Onu vücuda vereceksiniz. O da gidecek o tümörü öldürecek. Bunlar henüz şu anda gelişmekte olan tedaviler.
Evet.
Ama sonuçları gerçekten güven verici.
E, toplum düzeyine henüz yayılmadılar. Şu anda bazı spesifik laboratuvarlarda yapılıyor fakat çok pahalı tedaviler şu anda. İnsan ömrüne katkısı kabul edilebilir düzeye geldiği zaman belki bir müddet sonra cerrahiyi yavaş yavaş bazı tümörler için devreden çıkartabiliriz. O düzeye gelebilir yani. Tedaviler gerçekten bu kadar ümit verici.
Evet.
Kemoterapi gene farklı bir başlık olarak açabiliriz. Bunlar da mesela tümörün üretmiş olduğu mekanizmaları bloklayan ilaçlar.
Evet.
Şöyle örnek vereceğim. Aşağı yukarı normal bir insan boyutundaki e, bünyenin içerisinde on iki trilyon hücre var. Bu on iki trilyon hücre siz de ben de her gün kanser üretiyoruz. Her gün on iki trilyon kanser üretiyoruz ve vücudun immün sistemi artı hücrenin kendi içerisindeki mekanizmalar bunları her gün blokluyor. Ve bunların kanser olmasını önlüyor.
Kuvvetli olması lazım.
Evet.
Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendireceğiz.
Bağışıklık sistemi kuvvetli olacak ve hücre sağlıklı olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların kanser olmasına izin vermiyor. O mekanizmadan sıyrılan şeyler zaten kanser olarak karşımıza çıkıyor. Beyinde, akciğerde, bağırsakta, vücudun herhangi bir yerinde. Bu mekanizmalar ortaya çıktıktan sonra vücudun nasıl kanser oluşturduğunu bildiğimiz için kanser oluşturduktan sonra nasıl üreyeceğini de biliyoruz. yüzde yüz olmasa da yüzde doksan biliyoruz. Dolayısıyla o yüzde doksan mekanizma içerisinde bloklayabildiğimiz yerlere gönderdiğimiz ilaçlar var. İşte bunlara kemoterapi diyoruz.
Evet.
Bunlar çok güçlü ilaçlar. Hücre bölünmesine etki eden ilaçlar oldukları için de kemoterapi alan hastaların vücudunu biraz düşkün görmeniz normal.
Evet efendim. Acaba kanser için en doğru yanıt veren tedavi nedir?
Bu tamamen kansere spesifiktir. Yani kanserin tedavisi şudur diye bir şey söylenemez.
Evet. Tabii.
Bilimsel bir yorum olmaz. Her kansere spesifik bir tedavi vardır. Ee, mesela kanser tanısı koyup tedavi etmediğiniz hastalar bile vardır. Kanserdir insan. Vücudumuzdaki mesela benler, işte mesela birçok şey bunların kanser potansiyeli taşıyan şeyler ama bunların hepsini çıkarmıyoruz vücudumuzdan. Onun haricinde gördüğümüz anda acil olarak ameliyat etmiş olduğumuz kanserler vardır. Gördüğümüz anda acil kemoterapi başladığımız kanserler vardır. Kemikteki bir kanser kırılmasın diye acil radyoterapi yapmış olduğumuz durumlar vardır. Dolayısıyla kanser duruma özel, kişiye özel.
Duruma özel olacak.
Hastalık yoktur, hasta vardır.
Evet.
Yani bu tedavinin birinci mottosudur.
Metabolizmaya uygun. Çok önemli, evet.
Kişi kim, hastalığı ne ve en güzel tedavi nasıl yapabiliriz bu kişiye? Kişiye spesifik hasta tedavisi yapılır.
Kişiye özel. Kesinlikle. Son olarak bitkisel yollarla kanser tedavisi mümkün mü?
Çok güzel bir soru.
Tabii ki mümkün. Ama biz bunu şu anda rasyonalize edebilmiş durumda değiliz. Neden? Biraz önce size te, tanının ve tedavinin gelişme şemasını tarihsel olarak anlattım.
Evet.
O zaman da insanlar hasta oluyorlardı. O zaman da bir takım tedaviler yapıyorlardı. Bunlar şu anda biz bakmış olduğumuz zaman deneysel tedavi sınıfına giriyor. Çünkü sonucunu bilmiyorsunuz. Şu anda bizim tedavi olarak piyasaya sünmüş, sunmuş olduğumuz firmaların ya da biz doktorların hastalara önermiş olduğumuz tedaviler yüzde doksan beş oranında milyonlarca insanda yapılmış, sonuç alınmış olan şeyler. yüzde doksanların altına düşerse onun adı bir tedavi olmaz, öneremezsiniz kimseye. Dolayısıyla geçmiş yıllarda, kadim dönemlerde, antik zamanlarda bunlar sonuçta tedavi olarak uygulandı mı? Uygulandı. İnsanlar sonuçta diyelim ki bir antibiyotik üreten bir firma yok bin beş yüzlü yıllarda. Ama tarlada çalışıyor bu insanlar ve ellerinde ayaklarında tarladan, bitkiden, hayvandan kapabildikleri enfeksiyonlar oluyor. Ve bunları bir şekilde tedavi ediyorlardı. Çünkü bazı kırıkla birlikte olan enfeksiyonları tedavi etmezseniz gangrene gider. Ve o insan tarlada çalışamazsa hayatını kaybeder, ailesini kaybedemez, kaybeder, aile bütünlüğü dağılır.
Tabii.
İnsan her zaman insandı. Muhakkak ki bu mekanizmaları etki eden bitkisel tedaviler var. Biz bunların anekdotal olarak etkilerini de görüyoruz. Mesela tedavi reddeden hastalar bazen gidip e, bitkisel yollara falan başvuruyorlar.
Evet. Hı hı.
Ama çok çeşitli bitkisel yollara başvuruyorlar. Bir standartizasyon yok. E, birçoğu hastalığı ilerlemiş olarak geri gelse de bir kısmı da ben şunu kullandım, bana iyi geldi deyip kontrol ettiğimiz hastalığında gerçekten iyi yönde progresyon sağlanmış olan hastalar da var. Bunu sadece bir tedavi olarak öneremiyoruz. O yüzden adı zaten alternatif tıp oluyor.
Alternatif, evet, destekleyici olabilir ama tamamen ona güvenmek yanlış olur.
Güvenemeyiz. E, tek sebebi şu, sonuçlarını bilmiyoruz.
Evet.
Yani bir iki milyon insanda bir deney yapıp bakmanız lazım ve onda yüzde doksan beş sonuç almanız lazım ki onu bütün insanlığa önerebilirsiniz. İşte o faz çalışmaları var, duymuşsunuzdur aşı geliştirilirken falan.
Tabii ki. Evet.
Onların sebebi bu. Topluma yayılabilecek bir tedavi olabilir mi bu? Soru işareti. O soru işaretinin cevabının çalışmaları var. Bitkisel düzeyde bu çalışmaları şu anda yapmamız çok mümkün değil.
Evet ama alternatif olarak duruyor.
Alternatif olarak kesinlikle duruyor.
Evet. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Oktay Akça'ydı. Değerli hocam, katılımınız, bu çok önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun efendim, bizim için de çok şey öğrendik. Ee, ayağınıza sağlık, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.